Saat yediye on dakika var. Maçın başlamasına on dakika var. İnşallah çıkacağım evden. İnşallah kazanacağız maçı. Şu anda yoğun bir yağmur yağışı var dışarıda. İnşallah kazanacağız maçı. Haydi. Evet, saatimiz tam yedi. Maç başladı. Allah bizimkilerin yardımcısı olsun. Maç bitene kadar arabamda oturacağım. Maç skorunu e, maç sonunda kafelerin olduğu yere doğru gideceğim. Artık kim seviniyorsa, hangi bayrağı görürsem ona göre ya mutlu olacağız, sevinçten ağlayacağız ya da üzüntüden ağlayacağız. Allah yardımcımız olsun ya. Allah emeklerimizi zayi etmesin. Haydi bismillah. Şu anda saat yedi yirmi geçiyor. Ne oluyor, ne bitiyor farkında değiliz. Dışarıda gök gürüldüyor. Sadece onu duyuyoruz. Evet. Yani yirminci dakika şu anda ne oluyor? Maç oynanıyor mu, oynanmıyor mu? Kim yeniyor, kim önde, kim iyi oynuyor, kim baskılı oynuyor? Hiçbir şey bilmiyoruz. Saat yedi buçuk şu anda. Bora Bey'le maç hakkında görüşeceğiz şimdi. Evet Bora Bey.
Dakikanın yirmi beş ile otuz aralarında olduğunu düşünüyoruz. Hiçbir şey bilmiyoruz. Stres has safhada. Hava bozuk, kasvetli. Ama bizim için inşallah sonu güzel olacak. Umut ediyoruz.
Yani maçı izlemek mi daha heyecanlı oluyor? Bu şekilde hiçbir haber almadan, ne olduğunu bilmeden beklemek mi?
Vallahi işin açıkçası kalbim dayanmazdı maçı izlemeye.
Bilmez.
Kalbimiz Cimbom'la yan yana.
İnşallah, inşallah.
İnşallah hayırlısı olacak bizim için.
Hadi bakalım. Şu anda ikinci yarı başladı. Bora kardeşim dışarıda sigarasını içiyor. Ben e, arabanın içinde oturuyorum. İkinci yarı başladı. Yani şu anda yaşadığım stresi hayatım boyunca hiç yaşamamıştım. İnanılmaz bir heyecan, inanılmaz bir stres. Yani ne olduğunu bilmemek, ya bilinmez içinde kaybolmak. Yani çok ilginç bir şey bu ya. Ne oluyor? Sevdiğin takım, gönlünü verdiğin, aşık olduğun takım şu anda ne yapıyor? Bilmiyorsun. Tamam. Boracığım şu anda saat e, yirmi otuz üç.
Ya ne diyeyim şu anda, yani şu, yani şu, şu yani ne diyeyim, şu, şurada bir şey var. Böyle çıktı buraya kadar, şuraya geldi. Yani şurada duruyor. Bir birikim, artık patlama noktasındayım. Yani göreceğim renge göre patlayacağım.
Ya içimizde patlayacak.
Ya, ya içimizde geri bu gelen şey aşağıya doğru gelecek, içimde patlayacak ya da bu sarı kırmızı renk göreceğim, böğüreceğim yani. Bilmiyorum, şu anda hakikaten yaşadığım yani acayip bir şey, beraber yaş yani bu duyguyu inan yaşamayan bilmez güzel kardeşim. Vallahi şu, şu anda bizim şu yaşadığımız duyguyu yaşamayan bilmez. Yani Kadıköy'de o kadar Fener'in arasında Galatasaray olarak maç izle, şu andaki yaşadığın stresi yine yaşamaz. Çünkü orada görüyorsun, ne olduğunu biliyorsun.
Evet abi.
Kendini, psikolojini ona göre hazırlamışsındır. iki sıfır yeniksindir, tamam gitti şampiyonluk dersin. Ama biz bilemiyoruz. Şu anda durum ne bilemiyorum abi. Ne yani? Belki de amına koyayım şeyden, yağmurdan maç iptal oldu beşinci dakikada. Biz burada <laughs> şey yapıyoruz yani. <laughs> Bir buçuk saattir totem yapıyoruz. İnşallah tutar ya. Bak biraz Allah. beş dakika kaldı. beş dakika sonra gideceğiz abi. beş dakika ya. beş dakika. Ya vallahi yani dayanamıyorum artık, yani stres acayip yani. Kapat abi. Vallahi konuş şeyim de kalmadı yani. Kapat kapat. Stres oldu. Şu anda e, dokuz elli. Daha dörtlü yanan bir araç görmedik. Bora yani otobüs geçiyoruz, araba geçiyoruz. Ya, bir, ya ne olduğunu anlayamadık. Yani biz bekliyoruz ki yani biri geçsin arabayla. Şeylere bakalım. O an, o anı bekliyoruz. Oha abi saat beş var. dokuza beş var. Karnım ağrıyor. Yemin ediyorum karnım ağrıyor. Allah çarpsın bak.
Ya da sıfır sıfır abi. Ya da sıfır sıfır.
Ya inşallah ya Bora.
Herkes bekliyor abi. Herkes bekliyor yani.
İnşallah inşallah ya.
Öyle bir şey olamaz ya.
Kardeşlerim çarşıya giriyorum abi. Her şey belli olacak şimdi.
Böyle bir şey olamaz ya.
Vallahi çarşıya giriyorum Bora.
Ömrümden ömür gitti.
Allah'ım ne olur, Allah'ım ne olur, Allah'ım ne olur. Allah'ım ne olur, ne olur, ne olur. Allah'ım sarı kırmızı bayrak görmeyi nasip eyle. Allah'ım ne olur. Ne olur ya. Allah'ım ne olur geliyoruz ya. Öf Bora. Allah'ım ne olur, Allah'ım ne olur, Allah'ım ne olur.
Abi millet bakıyor ya. Şeyde hep böyle milletin kafa ekranda.
Gitmedim. Az siktir, korna sesi geldi amına koyayım. Allah'ım ne olur. Bayrak gösterme.
Abi herkes...
Allah'ım ne olur. Allah'ım ne olur. Allah'ım.
Yok abi yok. Kesinlikle sıfır sıfır ya. Kesinlikle sıfır sıfır.
Ya öyle de sıfır sıfır da biz götürürüz yani, yemeyiz o golü. Allah'ım ne olur, Allah'ım ne olur, Allah'ım ne olur, Allah'ım ne olur, Allah'ım ne olur. Maç bitti, dokuz oldu saat ya. Allah'ım ne olur.
Abi millet bakıyor ya. İnanamıyorum abi.
Görelim rahat bir şekilde. Ya Fenerli de yok ortalıkta. Ortalığın ya, ya aldılar kupayı, yani kupayı kaldırmayı bekliyorlar. Var mı etrafta Galatasaray? Yok, kızlar var.
Yok abi yok. Kimse yok ya. Böyle bir şey olamaz.
Aha. Korna.
Abi fazla gitme ne olur, uzaklaşma.
Ya uzaklaşmıyorum zaten.
Bak korna durdukça şey oluyor ya. Allah'ım ne olur, Allah'ım ne olur.
Miraç ben dayanamıyorum ya.
Ben de dayanamıyorum, dur. Büyük ihtimalle Fener bir sıfır önde. Fenerler çıkamıyor hani maç bir sıfır. Galatasaraylılar totem yapmak için çıktı o Galatasaraylılar. Ya biz şimdi iki sıfır üç sıfır olsa onlar şey yapardı yani.
Ya da belki şöyle sıfır sıfır gidiyor. Böyle direkt sevin, sevince başlamak için dışarıdalar abi.
Ya inşallah Bora ya. İnşallah.
Direkt baş dışarıdalar ya. Ne olur lütfen.
Bora inşallah.
Abi Fenerli bokum gibi seyrediyor. Gördüm. Bokum gibi seyrediyor abi.
Yeminle daha devam ediyor maç yani.
Bokum gibi seyrediyor. Gördüm abi. Gördüm. Skora bakıyor.
Seviniyorlar mı yani?
Hayır sevinmiyor. Bokum gibi seyrediyor abi.
Şu an maç devam ediyor Bora.
Ağzıma sıçtım Miraç.
Kardeş ben bu duyguyu üç kere yaşadım. Ben bu duyguyu üç kere yaşadım. Üçünde de ben kafamı öne eğmedim. Ama bu sefer bilmiyorum da.
Of Allah'ım sana geliyorum ya. Ya Rabbim sana geliyorum lütfen ya.
Oğlum on yirmi dakika geç dediğin gibi demek ki olaylar oldu abi maçta.
Olaylar oldu abi ya. Kesin ya olay olmaması imkan.
Kesin olay oldu yani.
Miraç.
Saat dokuzu beş geçiyor lan. Daha gezen yok piyasada. Şuna bak, ortalık bomboş ya. Allah'ım ne olur Allah'ım, ben artık da vallahi dayanamıyorum ya. Yemin ediyorum ya. Eyvah.
Abi! Abi! Abi!
Abi yok. Yalan yok.
Abi Galatasaray! Abi yeminle Galatasaray! Abi Galatasaray! Abi Galatasaray! Galatasaray! Galatasaray!
Değil Bora değil.
Kim kazandı? Galatasaray! Galatasaray! Yiyelim Galatasaray! Allah'ım Galatasaray! Allah'ım! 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 Abi Galatasaray! Galatasaray!
Ya Bora yanlışlık olabilir mi?
Galatasaray! Abi yok Galatasaray! Hocam kim? Kim? Kim kazandı? Cimbom! Cimbom! Kaç kaç bitti maç? Aa, dedim ben sana sıfır sıfır dedim. Ben sana sıfır sıfır dedim oğlum. Ben sana sıfır sıfır dedim. Allah! Allah'ım! Allah'ım! Allah! Allah! Allah'ım! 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 Allah'ım bize bugünü yaşattın ya Rabbim.
Ya! Allah'ım Allah'ım! Allah'ım!
Sürecek sonsuza dek. Yetmiyor ki statlar, kalbimiz sende
Layıksın bu sevgiye, şanlı Galatasaray. Lay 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 lay. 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 Nasıl ki bu milletin tacıdır yıldızla ay, yüksel ta arşa kadar şanlı Galatasaray. Nasıl ki bu milletin tacıdır yıldızla ay, yüksel ta arşa kadar şanlı Galatasaray. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.